Alpine, efsanenin adı. Motor sporlarında bir devrime imza atan, yol tutuşu, hafifliği ve sürüş keyfiyle bir dönemi şekillendiren marka. Bugün bu efsane yeniden canlanıyor. Renault Alpine A110 S. Alpine 1955 yılında Jean Rédélé tarafından kurulduğu yarış pistlerinden yollara uzanan bu marka özellikle 1970'lerde Monte Carlo Rally'si zaferiyle adını altın harflerle yazdırdı. İşte bu miras bugün A110 serisiyle yeniden hayat buluyor. Alpine A110 serisi sürüş keyfi ve performansı bir araya toplayan 3 ana donanıma sahip: A110, A110 GT ve A110S. Her biri Alpine ruhunu yaşatırken farklı sürüş deneyimlerine hitap ediyor. A110 hafifliği ve dengesiyle öne çıkan, günlük kullanımda bile yüksek performans sunan bir spor otomobil. A110 GT uzun yolculuklar için daha konfor odaklı, yine de sportifliği elden bırakmayan bir seçenek. A110S ise performansın zirvesi, safkan bir yarış ruhu, pistlere meydan okuyan bir makine. Yanımda görmüş olduğunuz Alpine A110S 292 beygir gücündeki 1.8 litre turbo motoruyla gücü en üst seviyede hissettiriyor. Sadece 1114 kilogram ağırlığındaki bu model hafif yapısı sayesinde sıfırdan 100 kilometreye sadece 4.2 saniyede çıkabiliyor. Maksimum hızı ise 260 kilometre. Aracın hafifliği ve ağırlık dağılımı mükemmel yol tutuşu ve dengeyi sağlıyor. Karbon fiber detaylar, hafif alaşımlı jantlar ve özel ayarlanmış süspansiyon sistemi onu gerçek bir pist canavarı haline getiriyor. A110S'in öne çıkan özelliklerine bakacak olursak Alpine A110S'i diğer donanımlardan ayıran en büyük fark onun safkan performans odaklı tasarımı. Daha sert süspansiyon ayarları, düşük ağırlık merkezi ve yüksek hızlı virajlarda bile olağanüstü denge sunan aerodinamik yapısı pistlerdeki rakipsiz sürüş deneyimini yollara taşıyor. Sertleştirilmiş şasi ve süspansiyon virajlarda daha fazla yol tutuşu sağlarken karbon fiber tavan seçeneği ağırlığı minimuma indirip daha fazla hız ve denge sağlıyor. Yarış lastikleri ve Brembo fren sistemi ise her türlü zeminde üstün yol tutuşu ve güvenlik sağlıyor sizlere. Özel farklı renk seçenekleri de mevcut. Bunlardan bir tanesi Matte Thunder Gri gibi böyle bir seçenek de var A110S'e özel. Evet, aracın size genel bilgilerini verdik. Tabii ki aracın dışında anlatmayacağız. Gelin şimdi direksiyona geçelim. Biraz aracın keyfini çıkartayım. Hem de içeride aracı A110S'i sizlere anlatmaya devam edeyim.
Evet, Alpine A110S'in içindeyiz. İçeri girer girmez otomobil sizi adeta bir eldiven gibi sarıp sarmalıyor. Motor sporlarının ruhunu da ilk andan itibaren hissetmeye başlıyorsunuz. Şimdi araca bindiniz. Tabii ki koltuklar harika. Bacak destekleri, bel destekleri, bucket seat tabir ettiğimiz yarışlarda kullanılan koltuklar gibi çok sportif. Direksiyona baktığımızda direksiyonun hemen ortasında bu kırmızı çizgiyi görüyoruz ki motor sporlarında da bunu çok sıkça görürüz. İşte onu da size anlatıyor ve o ruhu oradan aşılamaya devam ediyor. Sonra şöyle üst bölümlere bakalım. Burada süet yumuşak malzemeler var. Burada bir tane multimedya ekranımız var ama bununla çok işiniz olacağını zannetmiyorum. Tabii ki Apple CarPlay var. Telefonunuzu kablosuz olarak bağlıyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Bakın bütün menüler burada. Ama asıl olayımız bu değil. Gerçekten bu otomobile bindiğinizde burası ilgileneceğiniz en son yer. Bindiniz, hemen ortadaki start stop tuşuyla aracınızı çalıştırdınız ve homurtu gelmeye başladı. Ondan sonra buradaki D, N, R tuşlarını göreceksiniz. İşte bunlar viteslerimiz. Vitesleri bunlardan seçiyoruz. D'ye bastığınızda aracınız hareket etmeye başlıyor. Yavaş yavaş mı yoksa atılarak mı, o tamamen size kalmış. Eğer biraz daha atılarak olmasını istiyorsanız gaz pedalına biraz daha sert basmanız gerekiyor ve bunu yapmadan önce de eğer isterseniz buradaki sport tuşuna basmanızı tavsiye ederim. Buna bastığınızda bir kere aracın homurtusu değişiyor. Mid engine, yani arka orta bölümde motor konumlanmış durumda. Dolayısıyla kulağınıza o kadar güzel bir motor hırıltısı, homurtusu geliyor ki adeta şiir gibi. Bu son dönemde kullanmaktan keyif aldığım otomobillerin başında geliyor. Tabii ki bu segment için söylüyorum. Asla ve asla bunu herhangi bir elektrikli otomobille, SUV ile veya içten yanmalı başka bir araçla kıyaslamıyorum. Bu segmente baktığınızda, bu tarz bir araçla kıyasladığınızda çok keyifli, çok ikonik bir otomobil ve bugüne taşınması çok başarılı olmuş. Evet, içeride Alpine'den izler var. Nedir onlar? Mesela direksiyonun tam ortasında Alpine logosu var. Hava üfleme kapakçıklarının üzerinde A harflerini, Alpine logosunu görüyorsunuz. Hemen koltukların üzerinde yine Alpine yazılarını görüyorsunuz. Alpine logosuna birçok yerde gönderme yapılmış. Dışarıda da var elbet bunlar. İçeride basık bir ortam var. Biraz koyu duruyor. İçeride gördüğünüz gibi bir sunroof yok. Bence buna gerek de yok. Ama oturma pozisyonu tamamıyla bir yarış otomobili gibi.
Evet, şimdi otobanda ilerliyoruz. Bu otomobilin hak ettiği yerlerden bir tanesi de otobanlar. Bu otomobilin özelliği hafif yapısıyla beraber tabii ki motorunun gücü. Dolayısıyla kilo beygir oranına baktığınızda inanılmaz bir denge var. Araç yolda, virajlı yollarda neredeyse kopmamak için elinden geleni yapıyor. Yola adeta sakız gibi yapışıyor. Tabii ki eğer biraz araçla oynamak istiyorsanız o zaman yapabileceğiniz tek bir şey var. Buradaki ESP on-off tuşuna basarak ESP'yi kapatmak. Ondan sonra araçla biraz dans etmeye başlayabilirsiniz ama eğer motor sporları ile ilgili bir ders almadıysanız veya motor sporlarında yer almadıysanız bu tuşu her zaman açık bırakmanızda fayda var diye düşünüyorum. Yine yolda rayda gider gibi gitmeniz size büyük keyif verecektir. Hem de ivmelenme harika. 1114 kilogram dedik. 292 beygir bu araç ve sıfırdan yüze de inanılmaz şekilde sizi koltuğa yapıştırarak ivmelenebiliyor. Maksimum sürati saatte 260 kilometre olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla işte bu yüzden otobanlara, daha doğrusu aslında yarış pistlerine daha çok yakışıyor. Neden diyeceksiniz? Otobanlarda da hız limiti var. Bu hız limitlerine de uymanız gerekiyor. Bunu da bir mesaj olarak vermiş olalım. Direksiyonun o süet yapısı, direksiyonun arkasındaki vites pedalcıkları hem de iri vites pedalcıkları görünür olması nedeniyle ve ele iyi oturması nedeniyle kullanması son derece kolay. Manuel kullandığınızda bunu da D tuşuna iki kere basarak yaparsanız, şöyle bastığınızda D'nin etrafı mavi oluyor. O zaman manuel gidiyorsunuz. 7 ileri otomatik vitesimiz. Şu an 7. viteste gidiyoruz. En üst viteste daha düşük devirde tutmaya çalışıyor. Şöyle S'ye bir basalım. Normalden sport moda geçelim. Bakın homurtu da artmaya başladı. Bir vites ufaltıp ayağınızı biraz gazdan çektiğinizde arkada egzozdan patlama sesi müthiş. Alpine A110 S motor sporları tutkunları için biçilmiş kaftan. Gerçekten bu aracın tadından anlayacak, bunun ruhundan anlayacak insanların elinde inanılmaz bir keyif makinesine dönüşebiliyor. Çok uzun yolculuklara giderseniz zaten iki kişilik olduğu için önde ve arkadaki bagaj bölümleri işinizi görecektir. Ama çok uzun tatillere gideceğim, 5 valizle gideceğim derseniz işte o zaman yanılırsınız. Her aracı doğru şekilde kullanmak lazım. Bunu her zaman söylüyorum. Bakın şimdi manuel viteste gidiyoruz, otobanda gidiyoruz. Otoban süratimize göre ben oldukça düşük bir hızdayım. Size ivmelenirken motorun çıkardığı sesi dinletmek istiyorum.
Sanırım çok fazla söze gerek yok. Alpine A110 S motor sporlarının ruhunu, zerafetini, tutkusunu yollara taşıyan makine. Fırsatınız olursa en azından denemenizi tavsiye ederim.